Atlas. Günaydın. Uyandın mı sen? Babacığım, kameraya el salla. Bay bay yap. Bay bay.
Yap bay bay.
Yap bay bay yap. Uyandın mı sen?
Uyuma.
Uyuyacaksın mı?
Çekeyim.
Uyu hadi, uyu uyu. Kapat gözünü. Hmm, Atlas uykuya doymamış. Atlas. Ondan sonra anlat anlat.
Fotoğraf çek.
Anlat. Fotoğraf mı çekeyim?
Çek.
Nasıl çekeyim fotoğrafı?
Atlas çekeyim.
Kukuliyle çekelim mi?
Ka- e, ne çekelim?
O zaman ata topu atata atata.
Aç bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Dur.
Merhaba de.
Merhaba.
Nasılsınız? Ben uyuyorum de. Uyuyor mu? Uyandın mı?
Mehmet.
Efendim?
Kaşarlı da seni alırım.
Kalkalım mı? Karnın acıktı mı oğlum?
Karnı acıktı.
Ne yiyeceksin?
Minik karnı yedik.
Ne istiyorsun? Ne, ne alayım sana?
Bakkala sonra gidecek mi?
Bakkala mı gidecekmişsin?
Güneş.
Ne alacakmışsın bakkaldan?
Şöyle.
Başka?
Poşet.
Başka ne istiyorsun? Çirkin olsana bir tane çirkin. Kız kız kız. Atlas kız bakayım. Kameraya bak kameraya. Kameraya bakıp kız. Kameraya bak, kız kız kız. Öpücük at. Öpücük at şimdi. Babacığım öpücük at. Bak öpücük bekliyorlar ama.
Ay.
Şimdi sinirlen. Sinirlen sinirlen.
Ne niyasından. Sonra dinlenelim.
Ondan sonra
Yası ve seni silindim.
Atlas kalk hadi ama. Hadi uyan.
Uyanmayacağım.
Uyanacaksın.
Uyanmayacağım.
Uyanacaksın. Ay, yastık geldi kafasına. Yastık savaşı.
<laughs>
Yastık savaşı yapıyorlar. Yastık savaşı.
Yastık savaşı. Hop geliyor geliyor geliyor. Geldi. Hadi sen de at. Sen de at yastık.
Şimdi öyle götür. Nasıl? İstiyor.
Ne istiyorsun oğlum?
Yazık. Ben git.